7-8 ayından itibaren her bebeğe tavsiye ettiğim, kendimin de zevkle tükettiğim pekmezdeki 5 büyük tehlikeden bugün size bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi pekmezi kazanlarda yaparlar ve altına durmadan odun atarlar. Harlı alevlerde bolca kaynatırlar. İşte burada HMF dediğimiz bir madde oluşur ki bu karaciğere toksiktir. Karaciğer kanserine kadar götürebilir. İkincisi bunları bazen alüminyum kazanlarda yapılıyor. Bu alüminyum kazanlar son derece risklidir. Yani nerede yapılacak? Çelik kazanlarda 60 derecede soğuk buhar yöntemiyle yapılacaktır. Üçüncüsü pekmeze katılan toprak. Bu topraklar artık eskisi gibi temiz değil. Ayrıca bunlarda ağır metaller, en önemlisi de asbest bulunabilir. Asbest o kadar tehlikelidir ki. Dördüncüsü de bazen bazıları diyelim tabii ki çok nadir de olsa bunlara fruktoz veya benzeri şeyler katabiliyorlar. Bunlar da büyük bir risk oluşturuyor. Beşinci büyük risk de bunları güneşe koyup pet şişelerde saklayabiliyorlar. Oysa burada birçok mikroplastiklere maruz kalıyoruz. Mutlaka serin kuru yerde ve cam şişelerde saklanmalıdır. Lütfen pekmez alırken, tüketirken 5 büyük bu tehlikeden uzak duralım ve sağlıklı nesiller yetiştirelim. Bu videoyu paylaşmayı unutmayalım. Kalın sağlıcakla.